Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Deste seçmeli bir açılımla karşınızdayım. Bu açılımda evleneceğim kişi kim, nasıl biri, buna yönelik tüyolar arayacağız, cevaplar arayacağız. Eğer böyle bir sorunuz varsa işte bu okuma tam size göre. Şu an bu videoya denk geldiyseniz duymanız gereken, almanız gereken mesajlar vardır. Çok fazla kart seçtim yani. Çok fazla deste olduğu için önceden hazırladım. Tam şu an sıcak sıcak hazırladım. Ve karşınızdalar. Şu kelebekli birinci destem. Şu da yıldız ikinci destem. Hemen içlerinden birini seçin. Seçemiyorsanız duraklatabilirsiniz. Tercihinizi ona göre yapın. Ben hemen kelebekliden başlamak istiyorum ve yıldızlıyı kaldırıyorum. Evet, görüntü iyi. Şöyle bakalım. Ne kadar güçlü bir karakter bu insan. Oo. Gerçekten çok güçlü, işinde gücünde çok parlayan birinden söz ediyoruz. Ve sanki bu aslanın dizginlerini eline alacak olan sizsiniz. Hem imparator kartı hem kılıç kartıyla çok güçlü yönü olan birinden bahsediyoruz. Ve evet, bu bir öğretmen olabilir. Yani mesleği öğretmen olmak olmasa bile nasıl söylesem çok bilgileri geniş olan bir insan. Sanki siz bununla beraber ufkunuz genişleyip aydınlanacaksınız. Ve açık fikirli ol. Bu ruh eşini çağırma. Aşk mesajı bu insanın buydu açıkçası. Çok güzel geldi hemen kupanın altına. Mektup, not ve ölüm, cesaret. Başka almadığım kart kaldı mı? Evet. Cesaret ve şey kartı geldi. Bu insan böyle sosyal mecralarda çok şey olabilir, ünlü olabilir. Ya da iletişimi çok yoğun bir insan. Bu işlerle de uğraşabilir yani. Bu iletişime dayalı işler, haberleşmeyi sağlayan, ne bileyim internet ortamı olsun, postane ya da nasıl söylesem artık şu an aklıma gelmiyor ama böyle bir işi olabilir bu insanın ve çok fazla şey olduğundan söz ediyor. Yani cesur bir, şu imparator kartını bu insanın cesaret yönünü belirgin bir şekilde görebilirsiniz ve Hemen burçlarını söylemek istiyorum. Koç burcu belirgin bir şekilde var. Aslan özellikle Koç, Aslan, Kova, İkizler, Terazi ve Başak burçları yoğunlukta geldi. Şu an bu insanın sanki bir ruh eşini bulmak için nasıl söylesem meditasyonlar yapabiliyor ya da belki de bir insanın onun ruh eşi olduğunu düşünüyor ancak yanılıyor. Bu kişinin aynı zamanda bu kişiler diyorum artık kimse ciddi anlamda mesela gücü elinde bulunduran, işinde ya da mesleğinde ya da fiziksel özellikleri çok fazla güçlü ve çok çekiciler. Gür saçları var, böyle çekik gözleri, ela, göz rengi ela ve aynı zamanda çok pozitif enerjiye sahipler. Aniden öfkelenebilirler ama böyle espri kabiliyetleri çok yüksek. Girdiği ortamda hemen dikkat çekebilen, sarı rengi çok seven ve bilgili, aydınlanmış insanlar. Olgun kişilerden söz ediyorum. Şimdi siz de aynı olgunluktasınız ama birbirinizle tamamen zıt özellikleriniz var. Bu insanın aklında da yine şey var, başka biri var ve bu sizseniz eğer daha çok kadın figürü Boğa, Oğlak, Başak Burcu, erkek ise şey olabilir, hava elementine sahip İkizler, Kova ve Terazi Burcu. Bu kişi duygusal bir adım atmak, duygusal bir başlangıç yapmak istiyor. İşte bu sebepten dolayı gerçekten niyeti duygusal bir başlangıç yapmak. Yani güzel, taze bir ilişkiye başlamak. Sanırım bu çok egolu ya da kibirli, yok çok yüksek mevkide olduğu için bunlar nasıl söylesem belki de biraz da bunu kırıp ya da bu düşüncesini törpüleyip gelebilirler. Hani nasıl bir insan dediğin zaman sizi koruyup kollayacak, çok vicdanlı, aynı zamanda merhamet sahibi birileri. İşte bu bir yanılgıları var. Sanki ruh eşini arıyorlar bu insanlarda. Nasıl söylesem belki uzun zamandır yalnız olduklarını söyleyebilirim. Bir inatçılık <laughs> özellikle çok yüksek yine bunların. Evet ama cesurlar, mesela birden bir şeylere atılım yapabiliyorlar. Ve bu atılımları açıkçası nasıl söylesem bir şey gibi, ergenler gibi mesela yarın ne olacağı belli değil ama bu insanlar yine de bir işe atıldıkları zaman ya da bir aşka atıldıkları zaman işin ucunda ne olursa olsun, kaybetmek bile olsa bu konuda açıkçası şeyler çok mantıklarını düşünmeyen insanlar bence çok güçlüler. Fiziksel anlamda da çok güçlüler. Kolay kolay yıkılmaz, devrilmezler. Adeta şey var, yıkılmadım ayaktayım. Savaşçı özellikleri çok yüksek. Her an tetikteler, biri bana zarar verecek.
Birileri şey yapacak, benim konfor alanıma girecek ya da rahat alanıma girecek ya da duygularımı zedeleyecek. Bu sebepten dolayı kılıçları her an hazır, her an birilerini batırabilirler. Belki de hani güçlü olmayı seviyorlar ya da güçlü görünmeyi seviyorlar. İşte şey dediğim gibi bir özellikleri başka. Ne kendilerini çok kapatmışlar. Entelektüel yapısı çok yüksek. Bu kişiler çok zeki olduklarını söyleyebilirim. Danışman rolünü üstleniyorlar. Yüksek mevkideler açıkçası. Ve şeyler mesela bir patron ya da bir lider, bir yönetici, bir müdür ya da polisse diyelim bir üst makamda, okulda görev yapıyorsa yine şeydir, uzun zaman burada çalışmıştır. Bir yerde çalışma süresi kısa değildir. Yani orada artık tecrübe sahibi olmuştur. İnsanlar tarafından saygı gören, değer verilen ve bunun farkındadır. Yani kendisinin farkında, kendisini gerçekleştirmiş, potansiyelinin farkına varmış. Artık başka insanlara yardım eder moda geçmiştir. Evet, saçları çok gür bu kişilerin ve uzun saçları var. Ya da hani saçlarına özel bir bakım yapıyorlar. Yine aynı zamanda sizin saçlarınızı çok beğenebilen birileri var. Yani bu insanlar sizin saçlarınızı çok beğeniyor. Böyle bir şeyleri var. Fetiş gibi, <laughs> saç fetişi gibi. Hayaldeki kadın açıkçası böyle oturaklı. Sanki hayalindeki insan sizmişsiniz ve onun gönlündeki tahtı kurmuşsunuz. Ve bu sebepten dolayı da bu kişi artık bundan emin yani. Yine istemiş olduğu kadın da çok güçlü. Yani kendi gibi güçlü olacak. Kendi ayaklarının üzerinde duracak bir şey istiyor yani. Bir partner istiyor bu kişiler. Ve aynı zamanda şu an dualar edebiliyorlar. Hani duygusal anlamda tatmin olmak için dua arayışındalar, dualar ediyorlar. Yaşları 30'dan yüksek. Eğer ki genç olsalar bile çok olgun olduklarını söyleyebilirim ben. Davranışları, tavırları çok olgun. Hemen her yere götürebileceğiniz bir insan. Ama bazen çocuksu hareketleri var ve bu çocuksu hareketleri daha çok duygusal anlamda. Ya sizinle beraberken ya da mesela çok samimi gördüğü insanların yanında çocuklaşabilirler. Bunun haricinde dışarıda çok soğuk ve ketum enerjileri var. Böyle bilgili, aydın. Dediğim gibi müdür rolünde. Müdüre gidip çıkışmak çok zordur. Önünü iliklersin ya. Bu insanda bulmuş olduğu çevre konumda çok fazla saygı gören birinden söz ediyorum. Şimdi aklıma şey gelmedi açıkçası. Bu mesleklerle ilgili tıkandım. Ama dediğim gibi iletişim mecrasında çok yoğun ve çok popüler. Bu alanda Tecrübesi fazla, yetkin birinden söz ediyoruz. Güçlü enerjileri var. Belki sosyal medyayı çok şey kullanıyorlardır. Hani içerik üretiyor olabilirler. Ya da gazete, iletişim bölümünü okuyor olabilirler. Sözelci yapıları çok yüksek. Yani sözel ağırlıklı bence zekaları. Yani hesap kitaptan ziyade iletişim becerisi, konuşma, hitabet yetenekleri çok yüksek. Bu insanlar mesela güzel sözler yazıp paylaşabilirler aynı zamanda. Yani bu becerileri yüksek, edebiyat, şiir, okuma, yazmaya dair yetenekleri var açıkçası. Ve biraz harf çekmek istiyorum. Hani duyguları ketum, duygularını çok belli etmeyen, öncelikle mantık, sonrasında ise aşka kapılan kişilerden söz ediyoruz. Yani bunun en belirgin özelliği açıkçası bu. Dikkat etmeniz gereken şey bir şeyleri çok çabuk bitirebilmeleri. Yani bir anda bazı şeyleri kesip bitirebilirler. Çok güçlü bir aşk yaşasalar bile, duyguları çok yoğun olsa bile dediğim gibi hani otoriter ve hayatın merkezinde kendilerini aldıkları için affetmekte zorlanan insanlardan bahsediyorum. Evet, harf çekelim. D harfi geldi. D harfi geldi. E. Şunu yapacağım. O harfi. Ü harfi. S ve yumuşak G harfi geldi. İsminde, soy isminde bu isimler olabilir. Ya da ikinci isminde bunlar olabilir. Söylemediğim bir şey kaldı mı? Yani bu kadar kendini açabildi. Şimdi ben hemen ikinci desteğiyle başlamak istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Sizinle de açılımımıza başlıyoruz. Bu insan çok duygusal. <laughs> Hemen de şey geldi yalnız. Ne kadar su burcu ve kader çarkı geldi. İmparatoriçe geldi ve değnek sekizlisi. O değnek sekizlisi ve su kupa sekizlisi açıkçası.
Şans. Şu kadar da biraz şansı, talihi verir. O şansınız yükselebilir. Çeken tüccar kar. Şu sanki ikisine de şey aldım. Aynı kişi aldım. Bu siz olabilirsiniz. <laughs> Bazılarınız için. Şurada iki figür var yani. Kadın, bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Şuradan şöyle aldık. Ve tekrar göstereceğim. Evet, şurada ilahi zamanlama dedi. Bu insan sanki kaderindeki aşkı, kaderindeki insanı arıyor. <coughs> Ay, bir yudum çay içeceğim çünkü kader çarkı ve ilahi zamanlama geldi. Şimdi bu insanların hemen burçlarından bahsetmek istiyorum. Su grubu çok fazla şey geldi. Nasıl söylesem fazla geldi. Boğa diyorum. Akrep, yengeç ve balık burcu mensubu olabilir. Ya da bu enerjileri çok fazla yoğunluktadır. Çok duygusal bir insandan bahsediyoruz. Romantik, sevecen, böyle naif kişilerden söz ediyoruz. Sanki biraz da burada arkasını dönüp gitme, bir yüzleşme durumu söz konusu olmuş, bir muhakeme, konuşma, bir ayrılma durumu söz konusu olmuş olabilir bu insanla. Hani evleneceğiniz kişi, kaderinizdeki kişi olarak nitelendirdik. Ve bu kişiler bir hayal kırıklığı yaşamışlar, bir hüsrana uğramışlar. Ancak diyor ki şey kart var burada. Sanki yüzleştiği kişi, burada dişil bir enerji mensup. Bu sebepten dolayı bunların hayalindeki insanla yakın zamanda iletişime geçmek istiyorlar. Yani iletişim, belki şu an ayrısınızdır ya da iletişiminiz kopuktur, sallantılıdır, istediğiniz gibi gitmiyor ise yakın zamanda bu insanla nasıl söylesem bir iletişim ağınız olacak. Bu kişi de kendisi gibi bir insan arıyor ama şöyle duygularına hitap edecek, anaç, böyle sevecen ya da babacan. Bu böyledir. Karşısındaki insan da ona ayna tutmasını ister. Vakti zamanında bu ilişkinizde açıkçası bir belirsizlik hakim olabilir bu insanla. Yani bir belirsiz giden, netleşmeyen, sanki temelleri sağlam olmayan bir ilişki modeli ya da böyle bir insan gibi görünüyor olabilir. Karar vermeyen, kararsız olan, ne istediğini bilmeyen bir insandan söz ediyoruz. Ama zamanla niyetini size belli edecektir. Başlangıçta bir afallama durumu söz konusu. Çok fazla içgüdüleriyle hareket ediyor. Yani mantığını geri plana atmış, daha çok duygular, içgüdüler, sezgileriyle hareket eden bir insandan söz ediyoruz. Ve sizi takip edip izlediğini, bir şansa ihtiyacı var. Yani sanki sizin ilişkinize bir şans tekrar doğacak ve artık Birbirinizle daha uyumlu, daha sağlam ve daha sağlıklı ilerleme vakti. Doğru zaman değilmiş ya da siz şu an doğru zamanda bu kişiyle karşılaşmamış olabilirsiniz. Doğru zaman geldiği zaman işte sizin için yaratılmış olan o ilahi zaman devreye girdiği zaman karşılaşacaksınız. Ne kadar çok zaman vurgusu yaptık. Gerçekten şurada iki kişinin birbirini bekleme durumu söz konusu. Bu daha önce böyle geldi mi bilmiyorum. Sanki gelmişti böyle bir uyum. İki kişi karşılıklı birini bekliyor. Diğeri biri duygusal anlamda beklerken kadın sanki, erkek ise daha çok işleriyle uğraşma, para kazanma derdinde. Hani biraz da belki bu sebeplerden dolayı birbirlerinizle karşılaşmadınız. İşte o zaman gelmedi. Ancak hani bu sizin için şey diyor, vakit var. Vakit olduğu için o gemi gelecek. Ama o geminin gelmesi için biraz zamana ihtiyaç var. Ve bu sebepten dolayı da biraz kalbini kapatmış olsa bile bu insan zamanla belki bu şeye yöneldi. Para kazanmak, maddiyata yöneldi ama bu onun için şey değil, ona uygun bir şey değil açıkçası. Burada dişil enerjiler çok yüksek. Belki de eriller şu an izliyordur beni. Yani bu desteği seçenler ya da bu insan mesela şeydir, ayrılmış bir ilişkiyseniz hala sizi düşünüyor. Hala siz onun aklındasınız ve tekrar ilişkiniz için bir şans istiyor. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse şans eseri karşılaşmanız ya da tesadüfen karşılaşmanız ya da siz ikiniz birbirinizin ikinci şansı olabilirsiniz. Artık şey istiyorsunuzdur karşılıklı olarak. Hadi bu insanın beklentisi şöyle: ben artık çok belirsiz, ilişkilerimde belirsiz, net olmayan durumlar yaşamak istemiyorum. Bir şeyleri net görmek istiyorum. Belki de bu duygularımdan dolayı sömürüldüm. İnsanlar bana daha net davranmadılar. Ben hani aşkın kapımı çalmasını bekliyorum. Ne zaman aşk kapımı çalacak ya da o insan kapımı çalacak gibi bir harekete geçme durumu söz konusu. Aranızda mesafeler ya da ayrılma durumu söz konusu olabilir. Bir mahkeme durumu, bir şey ile karşılaşmış olabilirsiniz. Ve bu annesine çok düşkün bir insandan söz ediyorum. Anne figürü hayatında önemli rol oynuyor. Onu yönlendiren, onu şeye geçiren, harekete geçiren ya da bu sözü çok dinleyen bir insan, yani onun sözünden çıkmaz. O ne derse odur. Ve hayalindeki kadın da biraz annesine benzemeli. Ve kıvırcık saçları olabilir. Böyle çok şey görebilirsiniz. Korumacı, hani derdinizi, tasanızı anlatabileceğiniz bir insandan söz ediyoruz. Şey enerjide verdi. Yine çocuksu bir yapısı var. Çocuksu, masum, saf bir yapısı var. Çok fazla mesela hayal kurabilen biri, hayallere sığınan ya da bazen hayallerini kaçış yolu olarak kullanabilen birilerinden söz ediyoruz. Meslekle ilgili ticaretle uğraşabilir ya da para, böyle alım satım işleriyle uğraşabilir ya da işte şey söz Şey özellikleri çok fazladır. Giyim tarzı biraz farklıdır. Seyahat etmeyi seven bir insandan söz ediyoruz. Uzak yerlere gidip seyahat edebilen bir insan. Harf çekmek istiyorum. Bankacı olabilir. Ya da mesela şu an kripto para <laughs> ekonomiyle ilgileniyordur. Ama böyle parayı şey için, hani geçimini sağlayabilmek için kullanıyor. Yoksa parayı böyle alıp biriktirme maksadıyla değil. Paragöz insanlar değiller. U harfi geldi. G harfi geldi. F harfi. A. H ve Ö harfi geldi. İsminde, soy isminde ya da ikinci harfinde bu kişi, bunlar bu harfler olabilir. İletişime geçebilirsiniz bu kişi bunlarla. Bir iletişim durumu söz konusu. Yani bu insan sizin kaderinizdeki kişi ve o insan da kaderindeki kişiyi açıkçası arıyor şu zaman diliminde. Yani böyle gerçek aşk ya da ruh eşi gibi konulara merak salan ve sezgisi çok yüksek. Hani 6. hissi çok kuvvetli. Belki de bu zamana kadar aşktan yana şanssızdı. Ama bu size karşılaşmasıyla beraber böyle bir şansının farkına varacak. Kendisinin şanslı olduğunun farkında değil. Yani belki de aşk onu şanslı kılacaktır. Evet, biraz böyle şey hayvan besliyor olabilir bu kişi. Siyah gözleri var ve burun yapısı böyle şey, burun ile ilgili belki bir müdahale yapmış olabilir. Estetik bir müdahale. Çok kendini beğenmiyor da olabilir bu insanlar. İşte dediğim gibi fiziksel özelliklerine karşı bir şeyleri operasyon geçirmiş olabilir. Bir ameliyat, ne bileyim belki de saç çektirmişlerdir. Ya da saçlarıyla ilgili. Hani dış görünüşüyle ilgili bir estetik müdahale durumu söz konusu. Ve şey tek yaşıyorlar, yani ailesiyle yaşamıyor, yalnız yaşıyor bu insanlar. Hani ailesiyle beraber değil. Maddi anlamda parayı dediğim gibi çok biriktirebilen kişiler değil. Biraz gereksiz harcamalar, gereksiz masraflar çıkarabilirler. Parayı yanlış yerde kullanıyor olabilirler. Nerede, ne şekilde kullanması gerektiğini bilmiyorlar. Bu konuda kendilerini belki de iyileştirmeleri ya da bir tarafından yönlendirmeleri gerekiyor. Siz de bunu insanı bekliyorsunuz. Karşılıklı dediğim gibi birbirinizi bekleme ne zaman gelecek? Birbirinizin yolunu gözlüyorsunuz. Belki de karşılıklı olarak ya da birbirinizin farkında olmadan birbiriniz için dua ediyorsunuz. Ruh eşi ne zaman gelecek ya da o kişi ne zaman gelecek? İşte bu yakın zamanda gelecektir açıkçası. Sizin için de söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım uyumlanmışsınızdır.